Dur kalkma otur çünkü geldi Gaffur. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben evinizin yaramaz kedisi Gaffur. Dün arkadaşlar yorumlarda o çok istediniz. Çok yazdınız abi sürekli Friday Night Funkin', Friday Night Funkin', Friday Night Funkin' dediniz. Oyunu oynayayım dedim arkadaşlar ama bayağı bir linç yedim. Ya alt tarafı bir oyun <laughs> oynayak dedik ya. O kadar linç etmeye gerek var mıydı? Ben oyunu iki kişilik oynanıyor sanıyordum arkadaşlar. Bu oyun iki kişilik oynanmıyor ki. Kızgın surat, kızgın surat, kızgın surat. Bilmiyordum. Bilmiyordum. Bu kadar kızmana ne gerek var? Bilmiyordum. <laughs> Bir de arkadaşlar <laughs> ben Huggy Wuggy'yi biz yönetiyoruz sanıyordum. Maalesef Huggy Wuggy botmuş. Bunu da bilmiyordum. Ama bak bu arkadaş en azından kızgın surat atmamış. Bu da bir şey. Abi o iki kişilik değil tek kişilik. <laughs> Eyvallah. Bir de arkadaşlar ben başlığa Freddy yazmışım. Freddy'ymiş. Tamam yanlışlıkla yazmışım. Onu da yanlışlıkla yapmışım. Artık Freddy bende nasıl bir etki ettiyse <laughs> Freddy yerine Freddy yazmışım arkadaşlar. Bayağı bir linçlendim arkadaşlar. Abi ben senden daha iyi oynuyorum. Ya ben daha oynamadım ya. Daha ilk defa girdim daha. Evet genel itibariyle linç yemişim arkadaşlar. Ama bugün ben birazcık araştırma yaptım. Birazcık daha bilgilendim. Oyunun orijinalini de buldum arkadaşlar. Hadi bakalım bugün de linçleyin beni. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım. Friday Night Funkin' bir cuma gecesi eğlencesi demekmiş arkadaşlar. Türkçesi. Normal var, easy var, hard var. Ben bir easy'den başlayayım diyorum arkadaşlar. Burada ne diyor? Tutorial, öğretici. <laughs> Ne öğretiyorsun sen aslanım ha? Hayırdır? Direkt arkadaşlar birinci haftadan başlıyorum. Şunu da bir easy yapayım önce. Sonra normal yaparız. Sonra hard yaparız. Hadi bakalım.
3, 2, 1, go!
Şimdi biz hangisiyiz? Bu mu? He? Biz sağdaki miyiz? Aynen sağdakiyiz. Güzel. Evet şu an iyi gibiyiz. Bu babası mı? Kızın babası mı? Bize vermiyor mu kızı? Ulan sen kimsin lan? Ben bir kız isteyeceğim vermeyeceksin ha? Hayırdır? Kaçırırım lan kızını. Ama önce sana bir kedi vuruşu yapayım. Şöyle bir ders vereyim sana müzik konusunda. Nasıl arkadaşlar, iyiyim değil mi ha? Evet hop hop hoppa. Da da da. Au au e o v i.
Ve baba GG oldu arkadaşlar. Hadi bakayım. Şimdi o kızını verme de bir kedi vuruş yaparım sana. Bileğimin hakkıyla kazandım. Kızını vereceksin ulan. Ana bırak açtı. Eyvah. Heh, toparladık, toparlayacağız, toparlayacağız. Yenildik mi lan?
3, 2, 1, go!
Ne oldu? Yenildik galiba arkadaşlar. Evet. Bu level 2 mi? Ne oluyor ya? Biri şu oyunu bana anlatsın arkadaşlar. Tek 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 tek. Şu an babası önde mi? Hayır olamaz. Babası şu an beni köşeye sıkıştırdı arkadaşlar. Oğlum kız gidiyor lan. Bir şey yapın. Eyvah. Tamam sakin olalım, sakin. Kaçırmayalım abi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Alıştık alıştık ya. Şu an iyi gibiyiz. Ama niye ben hep gerideyim? Babası şu an önde. Köşeye sıkıştırdı beni. Ha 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 ha. O kızı alacağım. O kızı alacağım da çok zor. Babası rap yapmaya başladı arkadaşlar. Big box yapıyor, big box. Ana yenildik mi? Ne oldu? Yapma be. Ulan daha easy moddayız bir de. Bu birinci hafta arkadaşlar değil mi? Abi babası hiç yanmıyor ki. Bir de bana bak. <laughs> Oha iyice hızlandı. <laughs> Hadi patime kuvvet, patime kuvvet. Arkadaşlar size şu an patilerinize videoya like atmayı unutmayın. Evet evet. Hadi. <laughs> Anam kaçtı biri ya, of ya kaçtı biri, oradan kaçınca hemen gidiyor. Hiç kaçırmamam mı gerekiyor abi, çok saçma ya. Bu da pati yani, robot değiliz ki abi, pati yani. <laughs> Allah Allah. Evet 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 evet. Evet. Çok güzel evet. Hadi oley, hiç kaçmadı. Çok iyi. Oh, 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 reflekslerim ne kadar kuvvetli. Anam anam bir dakika. Bir tane mi ne kaçtı var ya arkadaşlar. Oğlum çok heyecanlı lan. Dur dur dur, iki tane kaçtı galiba. Şimdi evet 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 evet. Ne? <laughs> Tamam Gaffur delirme şu an. Şu an delirme.
Evet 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 evet. Bir tane kaçtı oradan. Evet, yukarı sola yukarı sola yukarı yukarı. Oo, çok iyiyiz, çok iyi toparladık. Aşağı sağ aşağı. Ah, aşağı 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 aşağı. Evet, bir tane kaçtı aradan arkadaşlar. Sağ tarafa yapamadım. Ne oldu, geçemedim mi? Hani 7 haftaydı, burada 6 hafta var. Şimdi ben birinci haftaya geçemedim mi arkadaşlar? Hadi bir daha yapalım, bir daha yapalım. Daha yeni yeni ısınıyor patilerim. Üf, birazdan alev alacak. One, go. 3, 2, 1, go. Pa pi po. A a a a. Wo a wo a. Wo a a. Po pi pa. Lollipop. Pop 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 pop. Pa pa pa. Hep kaçtı lan. We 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 we. Lollipop. Lollipop. Wa a wa a. Papi po papi. Papi papi pipo. <laughs> Yendik mi?
3, 2, 1, go!
Ya kimin yendiği nerede yazmıyor? Win niye yok? Ne kadar saçma. <laughs> Big Box yapmaya çalışırken ben. Pem pem pem. Pam pim pim pam pam pim. Wa e e o o. W e w e a. Ho ha hu hu ha hu ha hu hu ha. <laughs> Hu hi hi ha i hi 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 hi. Kaçtı gene ya. Evet evet, bir dakika bir dakika bir dakika, çok iyi, tamam. Bam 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 bam. Hop, anam biri kaçtı, iki tane kaçtı hatta ya. Şimdi kaçmaması gerekiyor. Heh, bak böyle olması gerekiyor. Şimdi sağ sol aşağı aşağı sol aşağı sağ yukarı aşağı. Bir tane kaçtı, bir tane kaçtı. Hadi patilerim, hadi. Hadi hadi hadi, yapmayın patilerim ya. Oo.
Size güveniyorum patilerim ama siz beni yarı yolda bırakıyorsunuz ya. Aşağı sağ aşağı sol sağ. Kaybettik. Ya ne oluyor ya? Kim kazanıyor kim kaybediyor? Ben bunu anlamadım. Neye göre belirleniyor? Pam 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 pam. Abi müzikler çok güzel. O değil de ben bu kız için mi savaşıyorum? Tipe bak ya. Bütün bu emek, bu patilerim yorulması bu kız için mi? Tipe bak. Bir de bu niye hep babasına bakıyor? Biraz da bana bak, beni destekle. Ben senin için burada patimi yırtıyorum be. Zalim kız. Abo çok zor bir şey geliyor arkadaşlar. Allah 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 Allah. Bir dakika hop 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 hop. Yo zor değilmiş, hallettik. Aynen. Patim bu işin altından çok güzel tertemiz kalkamadı. Bir dakika kalkamadı. Son ana doğru iki tane kaçırdık. Hop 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 hop. Oo, reflekslerim iyice gelişti arkadaşlar. Bakın. Patilerim reflekslerini iyice geliştirdi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop, oh, çok iyiyiz bak. Anam iki tane kaçtı ya. Evet yukarı sağ yukarı sol. Ben ne diyorum bu arada? Ha tamam. Aşağı sol aşağı bir bak, bir tane kaçtı işte ya. 54.789 skorum arkadaşlar. Arkadaşlar babanın adı Daddy Dearest. İkinci haftada kim varmış? Spooky Mont. Gel bakayım buraya Spooky.
3, 1, go!
3, 2, 1, go! Ne oluyor lan? Korku müziği mi yapacağız? <laughs> Oha. Bu daha böyle elektronik bir şey. Ha, pa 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 pi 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 po po pi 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 po. Papi! Hop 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 hop. Ana yenilik galiba. Direkt başlar başlamaz yenilik. Yukarı aşağı sağ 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 yukarı sağ sağ yukarı yukarı aşağı sağ sağ aşağı. <laughs> İyice gitti bende arkadaşlar. Ya bu oyun niye bu kadar zor ya? Bir de yani şeyde easy'deyim ha. Bir normalde hard'da oynasam ne olacak acaba? Hı? Hı? Bu oyun beni sinir etmeye başladı. Başta çok eğleniyordum. Sonradan sinir etmeye başladı. Ne oluyor? Onam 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 papi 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 papiccino.
Öldük. Bak en azından ölme diye bir şey varmış arkadaşlar, evet. En azından baba karakterinde hiç ölmedim. Bunda öldüm, evet. Evet.
3, 2, 1, go!
Hadi bir daha. 3, 2, 1, go. Tamam, daha sakin olacağım arkadaşlar. Tamam, daha sakinim. Okey, okey. No problem. Ben ünlü müzisyen, pop, rap, arabesk, rock şey, ünlüsü. Evet, çok iyi. Tamam. Bak sakin olunca bu oyun bir nebze oluyor. Sakin, relax. O yüzden konuşmayacağım arkadaşlar fazla. Haberiniz olsun. Kendimi oyuna konsantre edeceğim. Bak böyle olunca daha iyi oluyor. Fark ettiniz mi? Tamam, gene yenileceğiz ama olsun. Heh, daha iyiyiz en azından. Oğlum bir tane bile kaçırmadım. Abi ben çözdüm. Konuşmayacaksın oyun oynarken. Okey, bu oyunda konuşmak yok. Sus. Konuşmayan kedi. Gene arada kaçtı gördüm ama yapacak bir şey yok. Bak daha demin bu kadar ilerleyemedik. Aa, mikrofonum verin onu bana, yere düştü. Arkadaşlar oynarken ben de oyun hikayesini anlatayım size öğrendiğim kadarıyla. Şimdi bizim karakterimizin adı Boyfriend. Bu aha orada oturan kız var ya, camış gibi sürekli oturan. Onun adı da Girlfriend. Bu boyfriend yani biz arkadaşlar bu girlfriend'e aşık olmuş. Nesine aşık olmuşsak artık. Neyse işte. Ama kızı alabilmemiz için babası bir düello organize ediyor. Tam 7 haftadan oluşan bir düello ya da 6 hafta bilmiyorum. O düelloların hepsini kazanırsak, müzik yarışmalarının hepsini kazanırsak kızı hop elde ediyoruz. Bu kadar basit. Değil tabi işte gördüğünüz gibi zor yani, olmuyor. <laughs> Hiç üzülmüyorum arkadaşlar kızı alamadığım için çünkü öyle orada oturuyor sadece, başka bir şey yaptı yok, oturuyor. Konuşmayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun, tamam mı? Şu an konuşmayan kediyim. Full konsantre kendimi oyuna vereceğim. <laughs> Bismillah. Hadi Gaffur. Göster pati gücünü. Ah. Klavye bozuk arkadaşlar, valla klavye yani. Kol bozuk. <laughs> Lan ne oluyor? Basıyorum işlemiyor. Yemin ederim basıyorum işlemiyor. Klavye bozuk. Benimle alakalı değil. Klavye bozuk.
Klavye bozuk arkadaşlar. Benimle hiçbir alakası yok. Klavye bozuk. Şu an klavyeyi kırabilirim arkadaşlar. Çok sinirliyim. Benim bu sinirimi bir yerde boşaltmam gerek. Nerede mi? Gaffur'un Tepkisi kanalında arkadaşlar bugün oraya çok güzel bir VS videosu yükledim. Huggy Wuggy VS nokta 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 nokta. Acaba ne? Bilmiyorum. Eğer merak ediyorsan hemen şimdi Gaffur'un Tepkisi kanalına git ve Huggy Wuggy'nin VS adlı karakterleri izle. Haya iya. Bakalım Huggy Wuggy VS kim? Evet sevgili konuşan kediler alem, buradan direkt herkes Gaffur'un Tepkisi kanalına. Ya sıcacık tazecik video geldi. Daha ne istiyorsun? Bu videoya da like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer aşırı like gelmezse ben bu oyuna devam etmem. Onu söyleyeyim, çok sinir bozucu bir oyun. Yani çok fazla like gelirse belki devam ederiz.